Nereden bir gün bir babanın e, bir çocuğa evlat edindiği çocuk hep bazen ha- hasta oluyormuş. Ve onların hayatını dinlemeye hazırız.
Ben babamı uyandırayım. Baba hadi uyan. Baba uyan. Baba hadi uyan.
Oh.
Baba ne?
Öğlen olmuş lan. Ezan okunuyor. Yemek yiyelim gel. Gel Demirhan. Demirhan gel yemek yiyelim.
Tamam. Tavuk kahvaltı bol.
Gel. Bekle sen şunu tut bakalım. Ben şimdi sana ne kızartacağım? Yumurta kızartacağım.
Yumurta kızartılmış.
<laughs> Yumurta pişireceğim.
Yumurta kırılır.
Kıracağım, pişireceğim.
Aynı şey. <laughs>
Çocuğum yumurta kırmak komik mi sandın? Neyse bu da kırıldı. Şimdi aygaza koyalım. Şimdi hemen şöyle iki dakikada karıştıracağız. Evet, yemeğimiz hazır. Çünkü yumurta çok fazla süre pişirilmez. Şimdi yemeğimizi şunun üstüne böyle koyarak şimdi şunu da şey yapalım. Şimdi al bakalım ekmeğini. Şimdi bam ye. Bu da öbür ekmeğin bittiğinde bunu al. Bu da öbür ekmeğin, bu da benim. Şunu da ben alayım.
Bilmiyorum. Şunu çöpe atmayacağım.
Demirhan gel. Demirhan ekmeğim burada kalmış. Aa, yumurtaya dokundum yanlışlıkla.
Orada duran yumurta çek.
<laughs> Bilmiyorum. Bu ekmeğim bitti benim.
Benim de bitti. Bak şimdi. Spatula nerede? Ha.
Bu ekmek de bitti.
Ha, spatula burada. Bir tane yumurta alayım.
Evet, yumurta da bitmek üzere. Yumurta da bitmek üzere. Aa.
Bakın yumurtalı ekmek.
Dur, tava yamuluyor.
Bakın ek.
Demirhan benim ekmeğim bitti. Sen bitir artık bunları.
On.
Hepsini al. <laughs> Tamam, yemeğimiz bitti.
Evet. Şimdi Demirhan, e, bana yardım etmen gerek. Burayı bir toplayalım sence. Seninle beraber.
Olur.
Güzel bir şekilde toplayalım. Gel bakalım. Hadi bakalım. Hemen onları, bunları koyma onun içine. Ya da şey yapalım. Ara, arabaları bunun içine değil, şunları koyalım.
Hı.
Sonic'leri.
Yani yumurtaları.
Sonra arabaları, sonra arabaları üstüne koyalım. Bu tamam, bu kalsın. Bu olur mu? Tamam. Ee, bir tane daha var mı? Bir saniye, şunu da koymayı unutmuşuz. Tamam. Ee, şimdi o arabaları e, o arabaları buraya böyle yerleştirelim. Şunu şöyle koyarsak ya da buraya yerleşir mi?
Aklıma bir şey geldi. Ver.
Tamam, böyle kalsın.
Ha.
Şimdi ee, bunu koymamışız. Tamam, bu da kalsın böyle burada.
Şunu da koymamışız.
Bu da oldu. Tamam, onu da koyalım. Bu da oldu. Şimdi bunları ben
Ha. Bu benim figür oyuncağım. Bu çok güzel bir oyuncak, değil mi? Bu benim figür oyuncağım.
aynen doğrusu ki.
Oha, bir tane erkek var. Diğer ateş kuş. Oha.
Bugün de de bu evleri toplayarak
Ben ne var? Doğru. Benimkini unuttum.
akşama doğru e, telefon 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 bir şeye bakarız ya, ya da eğleniriz.
Burada da hep şey. Evet.
Ne bileyim işte. Bir daha yemek yeriz, parti yaparız, silah sıkarız.
Hoş. Yok yok. Şey yaparız. Pijama gecesi.
<laughs> Oğlum o kızların şeyi yani.
Tamam. Bütün, bütün arkadaşlarımızı çağıralım, parti yapalım. Patlamış mısır yapalım.
Ama bizim arkadaşımız yok ki.
Niye olmasın? Vardı en son.
Sen bana niye baba demiyorsun oğlum?
Ne bileyim. Özür dilerim babacığım.
Bu aç. <laughs>
<laughs> Baba oğlum. Aha, burada bir şey var. Aa, ayakkabı buldum. Yok. Allah. Allah. Oh, bunu da atalım mı? En, en sevdiğim fikir oyuncağımı.
Onu da koyalım. Buraya değerler geliyor.
Tamam.
Bunlar değersiz, bunlar değersiz. Tamam.
Bu, bunu bu, buraya.
Şimdi oğlum şöyle köşelere yerleştirelim.
Ah.
Oh, evimiz tertemiz oldu işte, değil mi?
Şunları da şöyle koyalım.
Evet, senin tabletin kalsın.
Tamam.
Ya da tabletini de oraya koy.
Evet.
Uçakta şuraya.
Her şeyi gördüğümüz gibi çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi sohbet edelim.
Aa, burada kalmış.
Tamam, onu da koyalım.
Şu, ama buraya değil, şuraya.
Oğlum okula nasıl geçiyor?
Güzel. İki üç kişi dövüyoruz. Okul bitiyor.
İki üç kişi mi dövüyorsun?
He.
Nasıl dövüyor?
Ha böyle şuradan tutuyorum. Böyle tutuyorum. Bir koyuyorum.
Aa, aferin oğlum ben hani babasını çekti. Şimdi ben de sana bir koyacağım. <laughs> Gel oğlum gel, hadi gel. Sana öğretmenlerine saygılısın değil mi?
He he.
Hangi dersleri işliyorsunuz?
Normalde matematik niye?
Niye?
En zoru.
En zor mu?
Evet.
En kolay olmasın?
En son sınırsız artı sınırsız sordular. Ben de sınırsız dedim.
Sınırsız.
Sıfır vermiş. Sıfır. Diğerlerin hepsi yok.
yüz.
Diğerlerin hep yok, hepsine hepsi arkadaşlarım şunu yazmış.
doksan beş falan.
Şş, do, sınırsız artı sınırsız sınırsız iki yazmış. Onlara yüz vermiş. Güveşim geldi orada. Ne düşünüyorsun babacığım?
Çocuğum beynimi durdurdun. Nedenini söyleyeyim mi?
Hı?
Oğlum sonsuz iki ben nasıl bilemedim? <laughs> Sen biraz da şuraya gelsene. Ha, buraya gel. Heh. Senin bana soracağın bir şey var mı?
Var.
Ne?
İşler nasıl?
Geçen
Oha, arabaya bak.
geçen ee, yanlışlıkla birinin anahtarlığını kırmış. Anahtarını kırmış. Ev anahtarını.
Hı?
Sonra eve girememiş. Yan komşusu varmış. Kocaman merdiven almış. Kocaman. Merdivene tırmanmış, balkonundan evine girmiş. Öyle evine giriyormuş artık günlerdir. Sonra bir gün dışarı çıkmış, arabasıyla yaptırmış anahtarı. E işte işte böyle olaylar yaşanıyor.
Hı, tamam.
Patronum bana ara sıra kızıyor. Ne yapayım yani? İşte babaların hayatı böyle ya.
Evet.
Nasıl kırdıysa bu anahtarı.
Bilmiyorum.
Aa! Keskin gözlü babam bir şey gördü.
<laughs>
Ta, ta orada kalmış. Nasıl gördüm lan ben onu? Oğlum üstüne mi attı? Sen nasıl benim oğlumun üstüne atlarsın lan?
Baba. Beni dinlesene. Baba beni dinlesene. O kedimizin oyuncağıydı. Kedi attı benim üstüme geldi, ben de o korkuyla
Hayır oğlum, o böcekti. Oğlum bizim kedimiz yok, sen neyin hayalini yaşıyorsun lan?
kedi istiyorum lan.
Lan mı?
He. Lan.
Lan.
Oh. Oh.
Cidden acıttım bu arada. Bacağım.
Şimdi ben hasta olmuşum.
Birkaç saat sonra.
Aa,
Oğlum kalk. Oğlum hasta mısın sen?
bilmiyorum.
Oğlum bekle. Bekle. Hemen terliklerini getireyim ben senin. Bekle oğlum. Hastaneye gideceğiz. Gel oğlum buraya. Gel yardım edeyim ben sana. Gel oğlum dayan. Arabamıza şöyle otur. Ben de oturdum. Dur bekle, direksiyonu alayım. Oğlum tut şimdi şöyle. Oğlum hasta oğlum. Oğlum hasta. Oğlum bir dakika. Şu arabamı alasın. Geldim oğlum. Evet hastaneye geldik. Ver oğlum, dayan oğlum. Dayan oğlum. Neren ağrıyor?
Her yerim.
Her yerinde. Ee, merhaba.
Merhaba.
Ee, buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çocuğunuzun ne sıkıntısı vardı?
Her yeri ağrıyor.
Her yeri ağrıyor. Her yeri ağrır. Git başı kalkar. <laughs> Buna karpol yazılmalı. Sırtını başına ameliyat edelim. Tamam, kağıt alabilirsiniz.
Tamam. Doktor.
Evet oğlum, sana aldık doktor şeyin. Gel şimdi. Çocuk acile gidelim hemen. Gel oğlum. Evet. Burada doktorlar var. Oğlum otur şuraya.
Oturdum.
Doktor bey şimdi senin sırtını açacak. Sırtına bakacak. Dinleyecek sırtını. Evet, doktor açtı sırtını. Dinliyor şu an. Evet, kemiklerinde ağrı olduğunu hissedebiliyorsun. Ağrıyor değil. Hayır, ağrıyor değil.
Elim ağrıyor.
Sakin ol çocuğum. Biraz sonra kalpol verdikten sonra iyileşeceksin. Şimdi göbeğini dinlemem gerek. Şöyle göbeğini de dinleyeyim. Karın ağrısı var.
Çok var.
Sonra mikroplar var. Biraz göbeğinde. Tamam, kalpol verdiğimizde o senin midene şeyler verecektir. Bundan emin olabilirsin yani. Kalpol senin vücudunu bayağı iyileştirir. Ateşin var mı bakalım. Çok azıcık ateşin var. Ateşin olduğu için e, babası şey yapın buna. Sargı bezine, e, sargı bezi diyorum, bir tane havlu gibi bir şey ıslatın, kafasına koyun. Öyle ateşini alacaktır o. Sokulunu yani bu kadar. Tamam doktor bey. Aman hanım doktor hanım. Hadi çocuğum gel. Gel. <clears throat> Gel çocuğum. Gel arabaya gelirsin sen. Oğlum tamam. Videoyu kapat.